Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi sekizinci maddesinde yaşlılık sigortasına sağlanan haklar ve yararlanma şartlarından olan engellilik indiriminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. Nitekim anlatacağımız konular hayati öneme sahiptir. Evet arkadaşlar, beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olmadan önce, yani beş yüz altı sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'ndan bahsetmekte büyük önem vardır. Öncelikle arkadaşlar, beş yüz altı sayılı kanunun altmışıncı maddesi yaşlılık aylığından yararlanma şartlarından, e, engellilik indiriminden bahsetmek gerekmekte. E, bu kanuna göre, bu kanun, yani şu anda mülga olan bir kanun, bunu beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi sekizinci maddesinde işlenmiştir. Lakin şöyle bir durum söz konusudur arkadaşlar. Kanunlar ilgili dönem itibariyle yürürlükte bulunduğu dönemler itibariyle bu kanuna tabi olan kişiler halihazırda bu kanunlardan yararlanmaya devam etmektedir. Nitekim şöyle söyleyelim. beş yüz altı sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nun altmışıncı maddesinin C fıkrasında sigortalılar ilk defa çalışmaya başladığı tarihten önce bu kanuna elli üçüncü maddesine göre, e, malul derecede sayılmayı gerektirecek hastalık veya arızası bulunan ve bu nedenle malulük aylığından yararlanamayan sigortalılar yaşları ne olursa olsun on beş yıldan beri sigortalı bulunmak ve en az üç bin altı yüz gün malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi ödenmiş olması şartıyla yaşlılık aylığından faydalanabiliyorlar. Yani şöyle bahsedeyim ben size. üç bin altı yüz gün sigorta primi bildirdiniz ve on beş yıldan beri sigortalısınız ve sigorta başlangıcınız iki bin sekiz öncesi arkadaşlar. Bu iki bin sekiz öncesi olan sigorta başlangıcınız nedeniyle engelli arkadaşlarımız, engelli kardeşlerimiz yaş şartına tabi olmaksızın. Bakın burası çok önemli. Normalde E Y T dedikleri emeklilikte yaşa takılan arkadaşlarımızın bu şarta takılmaksızın yüzde kırk ve üzeri engelli raporunuz mevcut ise yaş şartına tabi olmaksızın emekli olabiliyorsunuz. Bunu özellikle belirtmek gerekir. Bu da beş yüz altı sayılı kanuna tabi olarak çalış-, sigortalı olarak çalışmaya başladıysanız altmışıncı maddesinin C fıkrasında açık bir şekilde yazmaktadır arkadaşlar. Sonrasında gelelim. Bunlar kademeli kademeli işlenmiştir arkadaşlar.
Ee, şöyle söyleyeyim, sakatlık nedeniyle bu engelli indiriminden faydalanarak emekli olmak için, yani üç bin altı yüz sigorta prim günü ve on beş yıllık sigortasından sigorta yıllık sigortalık süresinden faydalanarak emekli olmak için belli kıstaslar getirmiştir. Bunun için de öncelikle bağlı bulunduğumuz vergi dairesinden vergi indirimi, vergi indirimi almamız elzemdir arkadaşlar. Çok önemlidir. Sonuç itibariyle vergi dairesinden vergi indirimi almaksızın sadece özürlülük özür raporuyla yüzde kırk ve üzeri özür raporuyla engelli olmamız söz konusu değildir. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitmiş olsanız ben yüzde kırk ve üzeri engelliyim deseniz dahi kurum size diyecektir ki bağlı olduğunuz gelir dairesine bağlı vergi dairesine giderek vergi indirim belgesi almanız gerekmektedir diye beyanda bulunacaktır. Buna maruz kalmamak için öncelikle herhangi bir özür durumunuz söz konusu ise vergi dairesine giderek bağlı bulunduğunuz vergi indiriminden faydalanmak istiyorum diyerek beyanda bulunmanız, dilekçe vermeniz gerekmektedir. Bunun akabinde ilgili vergi dairesi sizleri, e, bağlı bulunduğunuz vergi dairesinin en yakınında bulunan hastaneye sevk ederek sizden buradan bu durumunuzu belgelemenik, e, belgelemenizi isteyecektir. Bunun neticesinde almış olduğunuz raporlar, yüzde kırk ve üzeri olan raporlar neticesinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek durumunuzu gösterir belge ile emeklilik talep dilekçesi verebilirsiniz. Peki bunların dereceleri nelerdir? Gelin birlikte şu anda iz-, e, bunları inceleyelim. Özür oranınız yüzde altmış ve üzeri olması halinde, arkadaşlar malüllükten bahsetmiyorum. Burası çok önemli bir, e, detaydır. Malüllük çalışamayacak durumda olmaktan bahseder. Özürlülük durumu ise, e, kişinin belli bir oranda özürlülüğü anlamına gelmektedir. Şimdi o oranlardan bahsedelim. Malüllük ve özürlülük kavramlarını ise daha farklı bir şekilde irdeleyeceğiz arkadaşlar. Sakatlığı nedeniyle vergi indiriminden yararlanmaya hak kazanmış durumda olan sigortalıların ilgili mevzuat uyarınca birinci derecede sakatlığı olanlar yaşları ne olursa olsun on beş yıldan beri sigortalı bulunmak ve en az üç bin altı yüz gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası prim, e, günü bildirmiş olmak şartıyla emekli olabiliyorlar arkadaşlar.
Sakatlık derecesi birinci derece olan arkadaşlar, yani yüzde seksen ve üzeri olarak nitelendirilen. İkinci derece sakatlığı olan veyahut da özür grubunda olan kişiler ise yaşları ne olursa olsun on sekiz yıldan beri sigortalı olmak ve adlarına en az dört bin gün malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi bildirmiş olmak şartıyla emekli olabiliyorlar. Üçüncü derece sakatlı olan arkadaşlarımız, yani bu özür derecesi ise yüzde kırk ile yüzde altmış oranında, oran arasına olan kişiler ise yaşları ne olursa olsun en az yirmi yıldan beri sigortalı olmak ve adlarına dört bin dört yüz gün malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası bil-, e, primi ödenmiş olması şartıyla yaşlılık aylığından faydalanabilirler arkadaşlar. Sakatlığı nedeniyle veyahut da özürlüğü nedeniyle vergi indirimden yararlanması dolayısıyla, yararlanması dolayısıyla yaşlılık aylığına hak kazanarak yaşlılık aylığı alanlar kurumca kontrol muayenesine tabi tutulabilirler arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi gelelim iki bin sekiz sonrası için bu özür gruplarından, yani engellilik indiriminden faydalanarak emekli olmak isteyenlerin durumlarını. Biliyorsunuz iki bin sekiz yılında Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu yürürlüğe girdi. Tüm hükümleriyle uygulanmaya başladı ve uygulanmaya başlayan hükümler neticesinde ilgili durumlarda değişikliğe gidildi arkadaşlar. beş bin beş yüz on sayılı kanunun ise yirmi sekizinci maddesi yaşlılık sigortasının sağlanan haklar ve yararlanma şartları olarak e, kanun maddesine geçti. Geçen bu kanun maddesi itibariyle beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi beşinci maddesine e, girmeyecek derecede, yani malul derecesine dahil olmayan kişiler, malulük aylığından hak, e, yararlanmaya hak kazanamayan kişiler en az on beş yıldan beri sigortalı bulunmak ve adlarına üç bin dokuz yüz altmış gün malulük, yaşlılık, ölüm sigortası primi bildirmiş olmak şartıyla yaşlılık aylığından hak, e, faydalanabilecektir arkadaşlar. Yani yararlanabileceklerdir. Görüyorsunuz bir önceki, e, beş yüz altı sayılı kanunda üç bin altı yüz iken beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun yirmi sekizinci maddesinde bu üç bin dokuz yüz altmış, yani bir yıl, e, arttırılmış bir duruma geldi arkadaşlar. Gelelim. Bunlar birinci derecede olan kişilerdi arkadaşlar. Gelelim ikinci derecede olan kişiler.
Özür olan, e, özür oranı yüzde elli ila elli dokuz arasında olan sigortalılar için adlarına en alt, en az on altı yıldan beri sigorta primi bildirilmiş olmak şartıyla ve dört bin üç yüz yirmi gün sigortalılık gün sayısına sahip olmaları halinde bunlar da yaş şartı beklemeksizin emekli olabilecek arkadaşlar. Gelelim üçüncü dereceye. yüzde kırk ila yüzde kırk dokuz arasında engelli olduğu anlaşılan sigortalılar en az on sekiz yıldan beri sigortalı olmaları ve dört bin altı yüz seksen gün malulük, yaşlılık ve ölüm sigortası bildirmiş olmaları şartıyla adlarına yaş şartı beklenmeksizin yaşlılık aylığına hak kazanırlar. Gördüğünüz üzere kişiler yaş şartına tabi olmaksızın, yani emeklilikte yaşa takılanlara dahil olmamaksızın emekli olabiliyorlar. Yani buradaki ayrıma çok dikkat etmek gerekiyor. Bu kişiler çalışmış, emekli olduktan sonra çalışmaları halinde maaşlarında kesintiye gidilmez. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki arkadaşlar, bu kişilerin, e, emekli aylıkları diğer çalışan kişilerin, normal emekli olarak emekliye hak kazanan kişilerin maaşlarından daha yüksektir. Bunu da özellikle belirtmekte fayda vardır. Kişiler ben emekli olmak istemiyorum çünkü benim maaşım düşecek, emekli aylığım düşecek şeklinde, e, bir kanıya kapılıyorlar. Tamamen yanlış bir olgudur. Bu kişilerin maaşları diğer çalışan normal emekli olan kişilerden daha yüksektir. Bunu da belirteyim. Peki dört B'liler, yani Bağkurlular bu enge-, engelli indiriminden faydalanarak nasıl emekli olurlar? Bu kişilerin herhangi bir vergi indiriminden, e, faydalanmalarına gerek yoktur. Vergi indirim belgesi almalarına gerek yoktur. Bu kişiler dört B'li olan Bağkurlular direkt Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek engellilik oranını gösteren belgeyle emeklilik talep dilekçesi verebilirler. Bunlarda da yaş şartına tabi olmaksızın emekli olabilirler. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkadaşlar dediğimiz gibi, e, kişinin emekliliğine on yılı var. Lakin, e, kulağında, e, duyma problemi söz konusu, uyku apnesi söz konusu veyahut da elinde belli bir, e, özür oranı söz konusu. Bu tarz kişiler normalde beş yıl, on yıl emeklilik için yaş şartını sağlamayı gerek beklerken Alacakları bir özürlülük belgesi ve vergi indirim belgesine istinaden yaş şartını beklemeksizin hemen emeklilik talep dilekçesi verebilirler. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizler için bilgiler sunmaya çalıştık. Siz de size sunduğumuz bilgileri kendiniz adına faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça ve sağlıcakla kalın.